Söyle bakalım. Birlikte geleceğimiz hakkında neler düşünüyorsun?
Henüz bir şey düşünmedim Dilşen. Sonra beraber düşünürüz. Rıza, Ayşe ve Şuayip benim kuzenlerim ve en yakın dostlarım.
Demek herkesle iyi anlaşıyorsun.
Evet, sadece biri dışında.
Kim?
Biri işte. Neyse ki o Bhopal'de değil.
Nerede peki?
Londra'da. Osman dayımın oğlu. Zeyn Abdullah. Gerçekten çok salaktır.
Salak mı? Neden salakmış?
Salak olmak için bir neden olur mu? Salak salaktır işte. Ve o...
Tamam. Acıktım, bize yiyecek bir şeyler alayım. Demek şu ana kadar salak olduğumu düşünüyordu. Aferin. Bugün ona hayatı boyunca unutamayacağı bir ders vereceğim. Ona bütün gerçeği daha sonra anlatacağım.
Alo?
Otelimize hoş geldiniz Bay Dilşan Ahmet. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Dilşan, beni Bhopal'deki en pahalı restorana getirdin.
Sana değer. Nasılmış bakalım?
Çok güzel.
Dans?
Burada mı?
Ne olmuş? Gel hadi. Hadi gel.
Tamam.
Alya, ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
Alya, aslında ben...
Dilşan Ahmet,
Evet.
sizi tutuklamaya geldik.
Ne? Tutuklamak mı?
Interpol'den aldığımız bilgiye göre buraya Suudi Arabistan'da bir dolandırıcılık yaptıktan sonra gelmişsiniz. İşinizi de kaybetmişsiniz.
Bunlar ne demek oluyor Dilşan?
Hiçbir şey anlamadım. Aslında ben Dilşan değilim.
Demin ona Dilşan dediniz, öyle değil mi?
Alya, ben Dilşan değilim. Bakın bir karışıklık oldu.
Neden yalan söylüyorsun Dilşan? Bu polis senin peşinde mi?
Hayır, ben yalan söylemiyorum. Ben Osman dayının oğlu Zeyn'im.
Ne?
Gerçekten Zeyn'im. 2 gündür evinizde kalıyorum ve neden bilmiyorum benim Dilşan olduğumu sanıyorsun. Ama ben çocukken oynadığın Zeyn Abdullah'ım. Bugüne kadar beni bir aptal ve saçına sakız yapıştıran çocuk olarak düşünüyordun. Hatırladın mı?
Tabii ki hatırladım. O yüzden saçımın kesilmesi gerekmişti. Sonra sana yaptıklarım yüzünden tıpkı bugünkü gibi çaresiz kalmıştın. Çocukken ne dediğimi unutma. Ne zaman saçım kesilse sen de çaresiz kalacaksın Zeyn Abdullah. Teşekkür ederim. Şimdi hepiniz gidebilirsiniz.
Teşekkürler Aliye.
Bunlar Bhopal Tiyatrosu'ndan oyunculardı ve Mumbai oyuncularından da hiç mi hiç aşağı kalmazlar. Bhopal'ımızın Mumbai'den hiç de aşağı kalmadığını anlaman gerek. Ne yani? Bu yalanı sonsuza kadar sürdürüp beni kandırabileceğini mi düşünmüştün? Allah'ım senin gerçek yüzünü ve doğruları birkaç dakika içinde önüme serdi. Senin gerçek yüzünü gördüm. Hem de işte bu kadar kolay.
Alo?
Annem bana senin çok güzel tatlı yaptığını söyledi.
Ne demek annem söyledi? Sen de tattın ya.
Ne zaman tattım?
Gerçek Dilşan aradı. Ben de hiç anlamadım. Çünkü Dilşan tam önümde durmuş bir şeyler yiyordu. Ve sonra... Anne?
Zeyn'le nereye gidiyorsunuz? Ne zaman döneceksiniz?
Zeyn mi? Hangi Zeyn?
Ha? Ne demek hangi Zeyn? Sanki Zeyn'i tanımıyormuş gibi konuşma. Bizim Zeyn, Osman dayının oğlu.
Osman dayımın oğlu Zeyn. Annemle konuştuktan sonra bütün yanlış anlamalar ortadan kalktı. Her şeyi bir tek ben yapabilirim sanıyorsun. Dünyanın en zekisi sensin sanki.
Demek bütün bu oyunu zekanı sergilemek için oynattın, öyle mi?
Hayır. Çocukluğumuzda bana karşı kazanamadığını, şimdi de kazanamayacağını gösterdim.
Bugün gelen polisler gerçek olsaydı hayatım kararmıştı ama.
Ve bana yaptıkların sayesinde benim hayatım çok güzel olacaktı, öyle değil mi?
Affedersin, ben ne yaptım ki? Bütün gerçeği açıklayacaktım. Demin dans ederken önemli bir şey söylemek istiyorum dedim.
Aa, gerçekten mi? Bana gerçeği söyleyecektin. Buna inanmıyorum. Saçmalık. Sen sadece şansını deniyordun. Ve Allah bana yardım etmemiş olsaydı kim bilir bu yalanı ne kadar ileri götürecektin.
Sana gerçeği açıklayacaktım. İnanıp inanmamak sana kalmış.
İnanmak istemiyorum. Mutlu musun? Şimdi beni dinle. Birkaç gün sonra evleniyorum. Burada olduğun sürece sakın karşıma çıkma. Ben onu Dilşan zannettim. Neyse ki Allah beni korudu. Doğru düzgün biri olsa yine anlarım. Zeyn Abdullah tam bir kurnaz. Allah'ım beni kurtardı.
Abla, seninle kuzen Zeyn'in arasında garip bir kimya var.
Kapa çeneni. Kimya falan yok. Hiç olmadı. Bunu unutma.
Tamam, her neyse işte. Aileden birine kuzen Zeyn'in böyle yaptığını söylersen sana kimse inanmaz. Herkes onu bir mücevher olarak görüyor. Hem de çok parlak bir mücevher.
O bir mücevher değil, bir böcek. Onunla 15 yıl sonra karşılaştım ama hala çocukluğunda nasılsa yine öyle.
Ali, hadi Zeyn'e ona aldığın hediyeyi ver. Zeyn, sen de hediyeni ver. Aferin size.
Seni oyun bozan.
Sensin o.
Hala aynı.
Aa, hadi ama abla, yarın nişanın var. Şimdi kuzen Zeyn'i unut lütfen. Ve Dilşan'ı düşünmeye başla.
Dilşan bu mu?
Evet.
Gerçekten çok güzelsin.
Bu adam bana niye iltifat ediyor ki? Teşekkür ederim. Ayat, onunla bu aptal Zeyn yüzünden çok kaba konuştum. Allah'ım, kendimi nasıl affettireceğim? Olamaz.
Aslında birazı da senin suçun.
Saçmalama. Canımı sıkan da şu. Dilşan'ı tanıyarak geçirmem gereken onca zamanı şu aptal Zeyn yüzünden heba ettim.
Neden öyle söylüyorsun? Hadi ama abla, filmlerde dedikleri gibi. Zaten bütün hayatını onunla geçireceksin. Onu iyice tanıyacaksın. Yani sakin ol. Onu zamanla bolca tanırsın. Tamam, ben artık gidiyorum. Çok iş var. Annem hep mutfakta fare var derdi ya. Bu yüzden bir şeyler yapılması gerekiyor. Aa, abla, lütfen gelirken çamaşırları da getir, olur mu?
Allah'ım, ben senin kulunum. Beni günahlarım için bağışla ve lütfen bana doğru yolu göster. Allah'ım, neden böyle oluyor? Hayatım Dilşan'ınkine bağlı ama neden Zeyn'i görüyorum ki? Onu görmek istemiyorum. Hiç görmek istemiyorum. Lütfen, hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.